Ee, geçenki videoda sadece pet şişeyle içmeyi göstermiştim. Şimdi bardakta içmeyi göstereceğim. Öncelikle önceki videodaki gibi pet şişenizi alın, kapağı açın. Bu ilk iki adımı uygulayın. Ardından bardağın içine kenarlarına dökmeden ve sızdırmadan tam ortasına dökün bakın. Bakın buraya dikkat edin. Bu önemli. Bakın. Tamam. Ayrıca böyle bir parantez açmak istiyorum. İçtiğiniz suyun pH değerine bakın. Çünkü bu pH değeri e, yediden büyük ol... Amına koyayım, baz satmışlar bize, sabunlu su içiyor. Tamam, keserim burayı, sen çekmeye devam et. Ee, şimdi sonra da bardağı alıyorsunuz ve bakın bardağın, bakın bak ağzıma bakın. Böyle yutkunuyorsunuz. Artık bardaktan su içmeyi biliyorsun.